Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda matematik yurdu nokta com sitesindeki sekizinci sınıf testlerinden olasılıkla ilgili olan test on beşin çözümünü yapacağız. Birinci sorumuz, bir çiftlikte yedi inek, on beş koyun ve birkaç tane de keçi vardır. Çiftliğin kapısı açıldığında ilk dışarı çıkan hayvanın keçi olma olasılığı dört bölü on beş olduğuna göre bu çiftlikte kaç tane keçi vardır diye sormuş. Keçi sayısını bilmediğimiz için x diyelim. Keçi sayısı x olsun. Toplam hayvan sayısı yedi tane inek, on beş koyun ve x tane de keçi. yedi ile on beş topladık. yirmi iki artı x tane. Bize ne vermiş? Çiftliğin kapısı açıldığında ilk dışarı çıkan hayvanın keçi olma olasılığı dört bölü on beş demiş. Olasılığımızı yazalım. Keçilerin sayısına x demiştik. Tüm hayvanların sayısı yirmi iki artı x. Bu dört bölü on beşe eşit olmalıymış. Buradan x'i bulabilmek için içler dışlar çarpımı yapalım. on beş ile x'in çarpımı dört ile yirmi iki artı x'in çarpımına eşit olmalı. on beş x, dördü içeri dağıtırsak dört çarpı yirmi iki seksen sekiz artı dört çarpı x dört x. dört x'i diğer tarafa artı dört x'i diğer tarafa eksi dört x olarak yazarsak on beş x'in yanına eksi dört x eşittir seksen sekiz. on beşten dört çıkartırsak on bir x eşittir seksen sekiz. Her iki tarafı on bire böldüğümüzde on birler gider. X eşittir seksen sekiz bölü on birden sekiz olarak buluruz. Yani bu çiftlikte x'e de biz keçi sayısı olsun demiştik. sekiz tane keçi vardır. İkinci soru, şekilde sekiz eşit dilime ayrılmış olan çark döndürüldüğünde ok ile gösterilen yere beş gelme olasılığı aşağıda verilenlerden hangisinin olasılığına eşittir? Öncelikle bakalım beş gelme olasılığı kaçmış? bir, iki, üç, dört tane beşimiz var. dört yazdık bölü bir, iki, üç, dört tane de on var. Toplam sekiz tane sayımız var. dört bölü sekiz. O da sadeleştirdiğimizde bir bölü ikiye eşit. beş gelme olasılığı bir bölü iki. Bakalım hangisine eşitmiş. Matematik kelimesinin harfleri kağıtlara yazılıp rastgele bir kağıdın seçildiğinde M harfinin gelmesi. Matematik kelimesinde iki, dört, altı, sekiz, dokuz tane harfimiz var. bir, iki tane M harfi var. M harfinin gelme olasılığı iki bölü dokuz eşit değil. Bir zar atıldığında üst yüzüne iki gelmesi. Zar atıldığında altı tane sayı gelebilir. Üst yüzüne iki gelmesi demek bir tane durum bir bölü altı olur. O da değil. üç sarı, iki mavi ve beş kırmızı topun olduğu torbadan rastgele seçilen topun mavi gelmesi. üç, iki ve beş topladığımızda on tane topumuz var. Mavi gelmesi iki tane mavimiz var. iki bölü on sadeleştirdiğimizde bir bölü beş olur. Bir madeni para atıldığında üst tarafına tura gelmesi. Madeni para atıldığında yazı ya da tura, iki tane durumumuz var. Tura bir durum. Tura gelme olasılığı bir bölü iki eşittir. Bizim beş gelme olasılığımız da bir bölü iki eşittir. O yüzden doğru cevabımız D şıkkı. Üçüncü sorumuz. Üzerinde sadece Türkçe harflerin olduğu bir klavyenin yüz beş tane tuşu vardır. Bu klavyeye rastgele basan birinin sessiz harfe basma olasılığı kaçtır? yüz beş tane tuşu varmış. Bizim e, harflerimiz yirmi dokuz tane. Bunların e, sesli olanları sekiz tane. Geriye sessiz olanlar da yirmi bir tane kalıyor. Yani bizden istenen durum yirmi bir tane. İstenen durum bölü tüm durumda yüz beş tane tuşu varmış bu klavyenin. yüz beş yirmi bir bölü yüz beş. Buradan da yirmi bir bölü yüz beşi sadeleştirirsek eğer yirmi biri ve yüz beşi yirmi bire bölersek bizden istenen olasılık bir bölü beş çıkar. Yani C şıkkı. Dördüncü soru, yirmi sekiz kişilik bir sınıfta sınıf başkanı seçilecektir. Sınıfta Merve adında dört kişi olduğuna göre seçilen başkanın isminin Merve olma olasılığı kaçtır? Bizden istenen durum dört tane Merve var. O yüzden dört. Sınıfta yirmi sekiz kişi olduğu için tüm durumların sayısı da yirmi sekiz. Merve olma olasılığı dört bölü yirmi sekiz. Bunları dört ile sadeleştirirsek eğer bir bölü yedi olarak buluruz. Beşinci soru, aşağıdakilerden kaç tanesi imkansız olaya örnek gösterilebilir? Bir zar havaya atıldığında beş gelmesi, bir zar attığımızda beş gelebilir. Bu örnek gösterilemez. iki sarı, üç mavi ve dört kırmızı topun olduğu bir torbadan rastgele çekilen topun beyaz olması. Torbada beyaz bir top olmadığı için Rastgele çekilen topun da beyaz gelme olasılığı yok. İmkansız. O yüzden imkansız olaya örnek olarak gösterilebilir. Bir madeni para havaya atıldığında üst tarafına tura gelmesi olabilir. O yüzden imkansız değil. Rakamların yazılı olduğu kağıtların arasından rastgele seçilen bir kağıtta iki basamaklı asal sayı yazması. Rakamlar dediğimiz sıfırdan dokuza kadar olan bir basamaklı sayılarımız aslında. O yüzden bunların içinden rastgele seçilen bir kağıtta iki basamaklı asal sayı gelemez. Bu da bir imkansız olay. İki tanesi imkansız olaya örnek olarak gösterilebilir. Altıncı soru. Mert'in bir hedefi vurma olasılığı üç bölü sekiz ise Mert'in hedefi vurmama olasılığı kaçtır? Bir olayın olma olasılığı ile olmama olasılığının toplamı bire eşittir. Yani bu olasılıklardan birisi verilmişse diğerini bulmak için birden verilen olasılığın değerini çıkarmamız gerekir. Vurmama olasılığını bulabilmek için de birden üç bölü sekizi çıkarmamız gerekir. Şu şekilde bir bölü bir sekiz ile genişlettiğimizde sekiz bölü sekiz eksi üç bölü sekizden çıkardığımızda da Mert'in hedefi vurmama olasılığı beş bölü sekiz olur. Yedinci soru kök beş eksi üç iki bölü yedi pi sıfır virgül yirmi dört devirli ve kök yüz kırk dört sayılarının yazılı olduğu kartlardan rastgele seçilen bir kartta irrasyonel sayı yazma olasılığı kaçtır? Öncelikle bunlardan hangileri irrasyonel onu belirleyelim. Kök beş kök dışına çıkmadığı için irrasyonel bir sayıdır. Eksi üç irrasyonel değil. iki bölü yedi değil. Pi sayısı irrasyonel bir sayıdır. sıfır virgül yirmi dört devirli sayısı e, rasyonel bir sayıdır. Kök yüz kırk dört, yüz kırk dört kök dışına on iki olarak çıktığı için o da bir irrasyonel sayı değildir. İki tane irrasyonel sayımız var. Bizden istenen durum iki. Toplam kaç sayımız var? bir, iki, üç, dört, beş, altı tane sayımız var. İrrasyonel yazma olasılığı iki bölü altı. iki ile sadeleştirirsek bir bölü üç olarak buluruz. sekizinci soru beş mavi, altı sarı ve birkaç kırmızı bilyenin olduğu bir torbadan rastgele seçilen bir bilyenin sarı olma olasılığı bir bölü üç ise bu torbada kaç tane kırmızı bilye vardır? Kırmızı bilyelerin sayısına x diyelim. X olsun. Toplam bilye sayımız beş tane mavi, altı tane sarı ve x tane de kırmızı olduğu için on bir artı x olur. Bize verilen olasılık sarı olma olasılığı. Sarı bilyelerin sayısı altı olduğu için olasılığı yazarsak altı tane sarı bilyemiz var. Toplamda on bir artı x tane bilyemiz var. Bunun bir bölü üçe eşit olması gerekir. İçler dışlar çarpımı yaparak buradan x'i bulabiliriz. on bir artı x bir ile çarptığımızda yine aynısı olur. altı çarpı üçe eşit. on bir artı x altı çarpı üç on sekize eşit. on biri diğer tarafa atarsak eksi olarak x eşittir on sekiz eksi on birden x eşittir yedi olarak bulunur. Yani bu torbada yedi tane kırmızı bilye vardır. Dokuzuncu soru, birden yüze kadar sayıların yazılı olduğu kağıtlardan rastgele bir tane seçiliyor. Seçilen kağıtta onun katı bir sayı yazma olasılığı kaçtır? Bizden istenen durum onun katı yazma olasılığı, yani on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüzden birini yazması ve bu saydıklarım on tane. Birden yüze kadar olan sayılarda onun katı olan on tane sayımız var. Ve bizden istenen de birden yüze kadar olan sayılar, toplamda yüz tane sayı, birden yüze kadar yüz tane sayımız vardır. İstenen bölü tüm durum on bölü yüz, sıfırları birer tane silersek bir bölü ona eşit olur. onuncu soru, bir torbada aynı özelliklere sahip sarı, mavi ve kırmızı bilyeler vardır. Sarı bilyelerin sayısı mavi bilyelerin sayısının iki katıdır. Torbadan rastgele seçilen bir bilyenin kırmızı olma olasılığı bir bölü iki olduğuna göre torbadaki tüm bilyelerin sayısı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Sarı, mavi ve kırmızı bilyelerimiz var. Sarı bilyelerin sayısı mavi bilyelerin sayısının iki katıdır. Mavi bilyelere x dersek eğer sarı bilyeler bunun iki katı iki x olur. Torbadan rastgele seçilen bir bilyenin kırmızı olma olasılığı bir bölü iki. Kırmızı olma olasılığı bir bölü iki demek torbadaki tüm bilyelerin yarısı kırmızı anlamına gelir. Yani kırmızı bilyelerin sayısı kadar diğer bilyelerden de olması gerekir. Diğer bilyeler iki x ve x'ten üç x tane. O zaman kırmızı bilyelerin sayısının da üç x olması gerekiyor ki kırmızı bölü tüm bilyeler yaptığımızda şöyle yazarsak üç x bölü tüm bilyelerde altı x yaptığımızda x'ler birbirini götürdü. üç bölü altı, o da sadeleştirdiğinde olasılık bir bölü iki olsun. Yani kırmızı bilyelerin sayısı üç x tane. Bize torbadaki tüm bilyelerin sayısının hangisi olabileceğini sormuş. iki x, x ve üç x'i topladığımızda ki burada da yazmıştık zaten altı x tane torbada bilye var.
Ve bu x bir doğal sayı olmak zorunda. Çünkü mavi bilyelerin sayısına x dedik. Yani şıklarda altının katı olan sayıya bakmamız gerekiyor. Çünkü altı x demek altı çarpı x. altı ile bir doğal sayıyı çarptığımızda altının katı olan bir sayı buluruz. Şıklarda altının katı olan sayı hangisi ise bizim bilyelerimizin sayısı o olabilir. altının katı olan da yirmi dört olduğu için bu torbada yirmi dört tane bilye olabilir diyoruz. on birinci soru. otuz kişilik bir sınıfta her öğrenci seçmeli olarak Türkçe, matematik ve fen bilimleri derslerinden sadece birisini seçmiştir. Bu sınıftan rastgele seçilen bir öğrencinin fen bilimleri dersini seçmiş olma olasılığı üç bölü beştir. Bu üç dersi de seçen öğrenci olduğuna göre matematik dersini seçen en çok kaç öğrenci vardır diye sormuş. Fen bilimlerini seçmiş olma olasılığı rastgele seçilen bir öğrencinin üç bölü beş. Yani sınıfın üç bölü beşi fen bilimleri dersini seçmiş anlamına geliyor. E, o yüzden otuz ile üç bölü beşi çarparsak fen bilimlerini seçen öğrenci sayısını buluruz. bir koyduğumuzda sadeleştirebiliriz. beşi beşe böldük bir, otuzu beşe böldük altı. altı çarpı üçten on sekiz öğrenci fen bilimlerini seçmiş. on sekiz öğrenci fen seçmiş. üç dersi de seçen öğrenci olduğuna göre yani en az bir tane öğrenci varmış üç dersi de seçen. otuzdan on sekizi çıkardığımızda on iki öğrenci e, Türkçe ve matematik seçen öğrencilerin toplamı. Matematik seçen en çok kaç öğrenci vardır dediğine göre bu on iki öğrenciden bir tanesi de Türkçe seçmiş dersek matematiğe en çok kalması için matematik dersini seçen en çok on bir öğrenci olabilir. O yüzden cevabımız A şıkkı. on ikinci sorumuz, bir olayın olma olasılığı sıfır virgül dört devirli ondalık gösterimi ise olmama olasılığı kaçtır? Öncelikle sıfır virgül dördü rasyonel sayıya çevirelim. dört bölü dokuza eşit olur. Bir olayın olma olasılığı dört bölü dokuz. Olma ve olmama olasılıklarının toplamı bire eşit olduğu için birden dört bölü dokuzu çıkardığımızda olmama olasılığını buluruz. dokuz bölü dokuz eksi dört bölü dokuzdan olmama olasılığı beş bölü dokuza eşit olur.